Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. <laughs> Bu arada ee, maden yapma bölümü. Bugün üçüncü bölümden üçüncü sezon Minecraft üçüncü bölümden hepinize merhaba. Nasıl söylediysem de engelli gibi. Bu bölümde maden yapmaya gideceğiz. Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şunu açacağım. Vallahi eziyet çektiriyorum. Şimdi arkadaşlar her şeyimizi fullleyelim artık. Demirimizi alak. Yedekten bir tane. Şuraya bak, neydi o? Ee, ilk önce gerekmeyenler üstünde. Gereksiz, gereksiz, gereksiz. Kapı değil. Çok odun almayayım. Çünkü ona gerek olmaz yani. Hı. otuz dört tane odunumun odumu tövbe tövbe diyemedim. Odunumuz olsun hemen. Şimdi neyse. Bu videoda hemen ya Allah'ım anlattım zaten. Mal mıyım ben? Önce maden ne girmeden demir bulduk. Şans. Rastgele koyacağım bunları. Jumbo Loops. Hem şöyle hızlı yüzüyoruz. Maden var şurada, şuraya bakayım. Nereye çıkıyorum ben? Madene çıksa çok sevinirim zaten. Ne? Sen şaka yapıyorsun. Madene geldik. Yok lan, bura maden değil ya. Kötü mü maden? Değil mi? Var lan demir. Sonlardan. Tamam. Ben bir anda kocaman bir yer gelir. Kim bilir? Zıpla zıpla zıpla. Kapat. Ha bir dakika. Şunu yiyeyim.
Erkek. Yani maden sonu değil mi? Çok garip lan. Altın, demir. Oo, bura ne bu kadar? Böyle. Elmas istiyorum ben. Eksi elli ikide çıkıyordu değil mi? Zıpla. Kalkan çıkarsam. Altın kazak biraz. Güzel. Altınları pişirmiş. Altınları pişirmiş hem ne ya. Kafiye mi olur öyle? Bitti. Huu. Yukarı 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 yukarı. Ama şimdi yukarı mı gidiyoruz? Hayır ya. Bir durdursam mı artık <laughs> maden mi arasam çıkıp. Evet arkadaşlar video durduruyor, maden arıyor. Evet arkadaşlar bir madene geldim. Böyle çok büyük değil ve orada ana. Bura ne lan? Evet bura büyük. Vurdum mekanım bura. Neden bura? Bir dakika şunu kazayım. Aldım. Tamam. Korktum lan. Redstone, redstone. Elmas. Allah'ım. Bir tane değil mi? Evet. Aldım düşeyim. Bir tane. Bir tane. Çok güzel. Bir tane. Bir tane elmas ne? Oha, burayıymış. Lapis. Lapis var orada. Lapis lazuli. Çık çık. Yok burada çık. Geri aşağı aşağı. İn in. Şuralara gir. O, oha ne kastı lan öyle. <laughs> Minecraft bu aralar kasıyor arkadaş. Ne? Tövbe tövbe. Elmas. Nasıl baksan? Bak istiyorum artık.
Artık yüz e, bir tane elmas bulduğumda sessizce ona bakışacağım. Onunla. Tamam, söz. Bir... Bunu da videoya alacağım. Çıtımı bile çıkarmayacağım dedim ve zor diye bir zil çaldı lan. Neyse ben açamam zaten.
Kim o?
Ne? Ne? Dur ilk önce kaç tane olduğuna baktım, sonra bakış.
Yok değil. Davetiye mi? Alayım ben.
İki.
Kızıyım. Efendim? Evet. Bitirdim. Yazılım mühendisliği. Aha, bu sene bitti.
Üç.
Girdim. Teşekkür ederim. Ee, kaç aldım? yetmiş dokuz aldım.
Üç arkadaşlar, üç. Üç tane bulduk.
Teşekkür ederim.
Üç tane.
Öyle mi?
Tam başka var mı diye bakıyorum. Var. O aynısıymış.
Öyle mi? İyi maşallah. İnşallah. Aleykümselam. Hayırlı günler. Tamam. Tamamdır. Hayırlı günler.
Bakışma başlasın elmasla. Neyse yeter artık kazak. Çık. Ee, yok mu? Bitti mi elmas? Bura nere? Aynı yer. Ben lava doğru gidiyorduk değil mi? Lava doğru bakıyorduk. Lavın oralarda elmas olur hacı.
Elmas sandım lan suyu. Çık çık çık, bitmedi. Çıksak mı artık bu madenden? Yine maden arasam. Ya zaten yirmi dakika maden aradık. Şimdi yirmi dakika maden arayacağız. Arama süresi. Zortingen. Abartılmasın ama birkaç dakika sonra böyle. Bu arada elmas varmış orada. Ee, sonracığıma işte öyle. Ee, oha ne? Oha! Bu da var. Oha orada yalan. Ben koymadım. Onu. Uh kurtuldum. <laughs> Şaka yapıyorum. Al tövbe tövbe. O nasıl ses? Orada da varmış lan. Bakıyorum her dikkatlice. Şöyle bakıyorum. Yok görünüştü şu an. Şurada var. Şurada. Oğlum lava değildim sandım. Çık. Bir blok alaydık keşke. Bunları kırarak can, kazmanın canı gidiyor arkadaş. Nerede nerede? Ya oğlum ya. Uf. Oraya çıkayım ben arkadaş. Evet geldik. Arkalarında da var. Hop. Clutch atlayamayacağım. Ho, ho, atladım. Oy ölürdüm bu arada şey alsa. Oraya da çıksam iyi olur. Odunla çıkmaya karar verdim. Aga ne yapayım? Blok yok. Geri kırın. Uuu, elmas. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Başka şurada vardı da. Bir dakika, oraya nereye? Şura. Şuradakine gideyim. Bir sürü elmas var. Bura kocaman bir alan. Şu elması da kazayım. Kocaman bir alan yani. Bir. Bir, sadece bir.
Kim o? Salih var. Küçük Salih.
Evet.